Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki kişilik oyun oynayacağız. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, videoya başladık. Hemen. Ve hayır, bu değil, bu değil. Ya da bu olsun ya. İyi seçim yapmışsın.
Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Kararsız kaldım arkadaşlar.
Arkadaşlar, Asel yine ağlamaya başladı. Her zamanki videolarında Asel böyle yaptı, yine yapmaya başladı. Hayır baba. Biraz. Babam da geldi ya ha. Bomba da geldi ya. Yar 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 yar. Ne yaptın ya?
Sen yaptın.
Beni çarpmasın ha.
Hayır, hayır.
Sarı bomba patla.
Düştü.
Ya sen ne biçim oynuyorsun ya?
Sen kendi oyununa bak.
Konuşma.
<laughs> Ya ben oynamayacağım. Bu oyun çok...
Bazını keserim ha.
Rengimi de değiştireceğim.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Açık mavi yapacağım ben.
Meryem. Meryem. Meryem.
Dur, gel gel. Hangisini alsam?
Sizi sen çıldırtırsın. Ben senin bazanı adaya sanma yemin et.
Ben de. Bir dakika.
Ve arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oo.
Aa.
Bakar mısın yüzüme? Dur başka bir
Bekle bekle. Bekle. Bekle.
Dur bir dakika, ben başka bir şey seçeceğim.
Bekle.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın.
Ben ay unutmuşum, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben de takip etmeyi diyorum ya. Beğenin bir de. Oo, beni öldürdü.
<laughs> Arkadaşlar bir vurdum öbür cinayet ya.
<laughs> Haberim de yoktu.
Ama vurduğumda yine gidecek.
Bir vuruşta, bir vuruşta. Bak, bak.
Bir vuruşta bir tane vurasam uçacak.
Vurdu.
<laughs> Yine öldü akılsız.
Arkadaşlar Yusuf'un rengi hiç güzel değil.
Bence çok
kapalı renk.
Hayır. En sevdiğim renk yeşille siyah, tamam mı akılsız Mahmut? Aa, sarı bomba, sarı bomba. Niye? Yana yetiştim bu.
Tutun, aferin.
Aa!
Bir tane koydum mu yapıştı. Ben bunu her gün alacağım ya. Çok güçlü. Kırmızı bomba.
Kırmızı
Yes. 2-0 arkadaşlar.
Bak bak sen doğru bir şey attın. Beyaz sarı bomba.
3-0.
Ben 2-0'dım.
Arkadaşlar galiba Yusuf korktu.
Konuşma. Konuşma. Konuşma Yusuf oyun.
Aa, Yusuf 2 ben 1.
Ay, sinirlendim ha.
Ben Yusuf'u yenmiştim.
Sen sinirlendin, ben sinirlenmedim sanki.
Aa.
Arkadaşlar kanalımıza beğenin lütfen.
Ve bu senin kanalındır.
Ne yapayım? Benim alışkanlığım.
Konuşma Mahmut.
Sus ya. Vallahi ben bu oyunu oynamayacağım. Bak her oyunda.
Bana.
Bak 3-0 yap, 3-1 yapmışsın.
3-1 kim?
Konuşma.
Be.
Sen niye başladın? Baş.
Seni ben geberteceğim Yusuf. Geberteceğim.
Sen kimi gebertirsin?
Seni gebertirim.
Ya ne gebertirsin?
Neyi gebertirsin? Oş.
Kafayı yedi arkadaşlar. Sen kafa attım.
1-0. En baştan başlıyoruz. Yes. Hem bu arada arkadaşlar Yusuf'un bir tane ablası var. Adı Melek Kalır.
Melek kanalına abone olmayı unutmayın.
Bir de ne vardı? Gülhan kalır.
Amine kalır. Amila.
Amile.
He.
Amile kimdir?
<laughs> Gülhan. <laughs> YouTube'daki ismini Amine Kalır yaptım. Amila.
Amine. <laughs>
<laughs>
Amine yemek hazır mı?
Hani diyor.
<laughs> Amine yemek hazır mı?
Amine kızı. <laughs> Amine kızı Amine. <laughs> Aa kafa. Arkadaşlar biz az önce de düğünden geldik.
Düğünde 5 tane attılar. 5 TL saçtılar.
Düğünden.
Arkadaşlar bir sürü 5 TL attılar.
Arkadaşlar yine kablosuz kulaklığımı görmenizi istiyorsanız kanalıma abone olmayı
Oha, Yusuf öldü, geberdi.
Ve fotoğrafını da çekeriz.
unutmayın. Aynen.
Yusuf'a takmana gerek yok, kızım var burada.
Ya arkadaşlar bende kablosuz kulaklık var. Ne diyorsun?
Arkadaşlar fotoğrafını çekip size atarız.
Bye bye.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Arkadaşlar bir videoyu izleyip hemen belki atarım.
Ben de biraz söyleyeyim.
Belki.
Merhaba arkadaşlar.
Sen konuşma.
Yorum yazarsanız atarız.
Arkadaşlar yorum yazanlara evet diyenlere kalp atacağım.
Hadi biraz yorum yazalım. Yorum yazıyorum.
Ve kanalına abone olacağız.
Yorum. Hop, bir tane daha ön sıra kalp.
Benim kanalıma abone olanları eğer bulursam kim abone olduğunu ona abone olurum.
Kanalına kanalına.
Au au.
Benim kanalıma abone olsana.
Bakalım terli olmuş sen terlemişsin.
Arkadaşlar benim aslında şeyim yok.
Benim kanalıma abone olsan.
Bir dakika. Benim arkadaşlar kanalımda benim kalanım yok ama ben Yusuf'u ile Melek ablasını takip ediyorum.
Yusuf kalır.
Ama şeyi takip edemiyorum.
Yusuf kalır.
Neydi? Gülhan Amile mi?
Amile kalır.
Alime mi?
Amile kalır.
Gül. Amine kalır.
İşte Amile Kalır'ı
Amine kalır. Amine kızım.
Arkadaşlar bir kişi daha kanalıma abone oluyor. Tam yanında.
Amine kalır.
ben abone olmuştum.
Amine kızım bana bir yemek yapar mısın Amine?
Yusuf kalır. Yusuf kalır.
Yusuf kalır.
Arkadaşlar aslında Yusuf da burada oturmuyor. Çarşıda oturuyor ki burada
Yusuf seni acıdı gerçekten.
Ya çarşı değil.
nenesi için.
Seyrantepe Paris. Ama hani yani böyle büyük tanışma.
Muş'ta yaşıyorsanız o zaman Muş'a oraya gelebilirsiniz.
Hele bu oyunu oynamayın. 23 kişi oldu.
Seyrantepe.
Abone sen.
Biz zaten aboneydik.
He.
Daha yeni abone oldun.
Ya ben çoktandır Ahmet dedi ki ben abone olmuşum sonra çıkmışım.
He. De Yusuf beni kandırır.
Yani bak biz küs de olsak, barış da olsak, ayrılsak. Mesela ayrılsak derken sevgili olarak demiyorum arkadaşlar. Siz de yanlış her şeyi anlamayın.
Azıcık.
Aa, patladı.
Hayır.
Aa, yine. Boom, öldü. İki tane sarı bombayla ölürsün tabii.
Suriye, o küçük Suriyeli böyle oynadı.
Arkadaşlar biz de ne gidiyoruz?
Oynamayacağım, sen beni geçtin, oynamayacağım, oynamayacağım.
Ben oynarım Yusuf'la.
Arkadaşlar biz düğüne gittik aslında.
Hırsız Mahmut.
Bu ne ya? Ha, bu daha güzel. Biz düğüne gittik. Yusuf 5 lira, ben 10 lira. Bir tane Meryem diye bir arkadaşımız var. O da 10 lira.
Yo, o şeyin kardeşidir.
Ben
Ya kimsenin kardeşi değil Yusuf ya.
Gözde'nin. Yalancı Mahmut.
Sus bizden zaten.
yalancı mı?
Hele bir kılıç al, kılıç kılıç. Hayır hayır.
Sen kaçırdın. Hırsız.
Ya bak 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 bak.
Şimdi ekranda böyle döndü ya. Siz yüzünüzden bir. Konuşma benimle Mahmut.
Mahmut seni ben çarparım.
Al öldür beni, istemiyorum ha.
<laughs>
Bak elleşmedim bile öldüm. Gördün?
Yusuf gel sana ben oynayacağım. Bu gece oynayalım.
Arkadaşlar ben hiç elleşmediğim gibi Yusuf ölüyor. Bakın. Elleşmiyorum. Yusuf ne yaparsa yapsın.
Öldü gözden uğurdu, gözden uğurdu.
Arkadaşlar kendiniz bir dakika. Arkadaşlar kendiniz de şey yapabilirsiniz. Mesela sevdiğiniz TikToker'ları sevebilir, yorum olarak atabilirsiniz.
Şunu değiştirmiyor. Şunu açayım.
Mesela
Sen çıktı aşık olmuşsun aşık.
evet aşık olmuşum TikTok'a.
Arkadaşlar çıktı o kadar çok seversin.
Ne?
Arkadaşlar ben TikTok'ta en çok sevdiğim Cellat ile Ceren Yıldız.
İnanamazsınız. Tamam arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay.
Bye bye.